Hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugünün videosunda Türk dizi ve film dünyasının en tanınmış yüzlerine odaklanıyoruz. Ancak bu sefer işimizi biraz zorlaştırıyoruz. Gözlerinizi kısın ve ekranı dikkatlice inceleyin. Haydi, hazırsanız başlıyoruz. İlk sorumuz geliyor. Görseldeki ünlü oyuncu kimdir? Doğru cevap Hande Erçel. Devam ediyoruz. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edebilir misin? Doğru cevap Mesut Akusta. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Haydi görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edelim. Doğru cevap Şükran Ovalı. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edebilir misiniz? Doğru cevap Aslı Enver. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin etmeden önce en sevdiğiniz oyuncuları yorumlara yazar mısınız? Doğru cevap Selma Ergeç. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Haydi görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edelim. Hala abone olmadıysanız lütfen abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Doğru cevap Fatih Artman. Devam ediyoruz. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edebilir misin? Doğru cevap Kaan Urgancıoğlu. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edebilir misiniz? Daha fazla bu tür video için lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Doğru cevap Selahattin Paşalı. Devam ediyoruz. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edebilir misin? Doğru cevap Eda Ece. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Haydi görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edelim. Doğru cevap Burak Hakkı.
Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin etmeden önce en sevdiğiniz oyuncuları yorumlara yazar mısınız? Doğru cevap İbrahim Kendirci. Devam ediyoruz. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edebilir misin? Doğru cevap Çağatay Ulusoy. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edebilir misiniz? Doğru cevap Engin Öztürk. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Haydi görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edelim. Doğru cevap Ekin Koç. Devam ediyoruz. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edebilir misin? Doğru cevap Hatice Şendil. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edebilir misiniz? Doğru cevap Rıza Kocaoğlu. Devam ediyoruz. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edebilir misin? Doğru cevap Cem Yiğit Üzümoğlu. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin etmeden önce en sevdiğiniz oyuncuları yorumlara yazar mısınız? Doğru cevap Aras Bulut İynemli. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edebilir misiniz? Hala abone olmadıysanız lütfen abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Doğru cevap Hare Sürel. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Haydi görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edelim. Doğru cevap Burcu Özberk. Devam ediyoruz. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edebilir misin?
Doğru cevap İlker Kızmaz. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edebilir misiniz? Daha fazla bu tür video için lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Doğru cevap Ceren Moray. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Haydi görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edelim. Doğru cevap Serkan Çayoğlu. Devam ediyoruz. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edebilir misin? Doğru cevap Barış Falay. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edebilir misiniz? Doğru cevap Engin Günaydın. Devam ediyoruz. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edebilir misin? Hala abone olmadıysanız lütfen abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Doğru cevap Barış Arduç. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin etmeden önce en sevdiğiniz oyuncuları yorumlara yazar mısınız? Doğru cevap Meltem Cumbul. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Haydi görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edelim. Daha fazla bu tür video için lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Doğru cevap Hazar Ergüçlü. Devam ediyoruz. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edebilir misin? Doğru cevap Ezgi Şenler. Görseldeki ünlü oyuncuyu tahmin edebilir misiniz? Doğru cevap Afra Saraçoğlu. Daha fazla bu tarzda video istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.